Merhaba arkadaşlar, İşin Doğrusu kanalındasınız. Bu videomuzda sizlerle beraber şu marka, bir dakika. Şu Sun Mild markasının telefon tutucusunun daha önce videosunu çektik. Ancak şimdi bunun montajını gerçekleştireceğiz. Buyurun videoya geçelim. Arkadaşlar motorumuz bizim şöyle, motor değil de elektrikli bisiklet. Bunun arkadaşlar montajı şöyle, şu şekilde olacak. Bunu bir saniye şöyle göstereyim. Şu aynanın birini çıkartıp da montajını yapacağız. Evet, şimdi şunu koydum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu koyduktan sonra tekrardan ne oldu? Alper'e mi diyor? Ha.
Sana çırpıcım var.
Heh, Özgür. <laughs> Evet arkadaşlar, şu aynayı çevirerekten yapmaya çalışıyorum.
Ay içeri gir. Gir.
Heh. Şimdi bunu sıkılaştırmak için şu şekilde, nerede dursun bu? Şurada dursun. Tamam.
Anne.
Telefonumuzu koyacağımız yeri belirledikten
Anneciğim.
Ben görüyordum.
sonra
Bunu da ben çekeyim. Ben görüyorum.
ne oldu? Durdurdun mu? Durmadı mı? Durma sesi geldi. Saniye işiyor mu şurada? Evet. Aynamızı da sıktık arkadaşlar. Kancamızı buraya koyduk. Telefonumuzu koyacağımız yeri de şu şekilde tutturuyoruz. Şurada gördüğünüz gibi kıstırma yerleri var. Bunlarda kilit nokta şu arkadaşlar. Bunu taktıktan sonra şu çıt sesini duymamız lazım. Ha, şunu duyuyorsak herhangi bir sıkıntı yoktur.
Telefonla deneyecek misin? İçine koymak için.
Ee, seninki küçük kalıyor ama. Şu altındaki kancayı çeviriyoruz şöyle arkadaşlar. Çevirip kendimize doğru ayarladıktan sonra da tekrardan bunu sıkıyoruz. Yani şu tam benim boyuma göre oldu. Şimdi de çekim yapmadığımız bir telefon var. Onu deneyelim burada. Şöyle koyduk.
Bu aparatlar boy boy mu peki?
Yok, tek standart. Şimdi şöyle ekranın dokunmatiğini deniyoruz.
Şifre var ama bende.
Ama olsun.
Bir şey oldu mu?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi telefonda şu anda <laughs> dokunmatik işlemiyor. Ne işe yarar peki? Sadece taşımaya yarar o zaman. <laughs> O zaman
Su girmesini şey yapar, engeller belki.
aynen engeller ama şöyle bir sıkıntı var. Bu sadece ha cebine koymuş ne buraya koymuş. Başka bir şey olmaz onun.
Ne?
Ekranda gitti zaten. Heh. Yani bir işliyor gibi bakalım.
Ama takmadan önce seninkini açıyordu. Dokunmatiği.
Aynen bir önceki videoda açıyordu ama şimdi açmadı. Normalde şöyle yapınca gördüğünüz gibi şifre ekranı geliyor.
Aşkım şifreyi de gösterdim.
Ha, olsun. Şimdi mesela şuradan klavyeye basalım. Mesela bir numara girelim, acaba olacak mı? beş yüz otuz iki olmadı. yüz on bir, yüz on bir, on bir. Yani böyle tuş girmeye çalıştığımızda oluyor. Ama dediğim gibi ekranı mesela kilitlemeye çalışayım ben. Kilitlendi. Ama bizi yolda çıldırtır. Ben size diyeyim yani. <laughs> Mesela bu ekranda aynen kilit açmıyor.
Kilit açmıyor.
Öyle bir sıkıntısı var. Ama numara giriyor. Çağrı cevaplar mı? O da endişeli. O da şüpheli. Pardon. sıfır, sıfır, dokuz, bir. Tekrar deneyelim. Mesela numara tuşlayabiliyorsunuz. Ancak dediğim gibi tuş kilidi sorunu var. Onu yapamıyorsunuz. Evet, videomuzun da burada sonuna gelmiş olduk. Dediğim gibi bu telefon tutucu eğer telefonunuzun boyutuyla uygunsa benim için sıkıntı yok yani. Rahat rahat kullanabilirsiniz. Çünkü ben şu an çekim yaptığım telefon kaç inçti o? Samsung Note on Lite marka, Lite marka. Yani o model telefonlarda çok iyi. Ekranı kaydırabiliyorum, şifre girebiliyorum ama bu telefonlarda zor. Küçük gelen telefon olmaması lazım.
Hı hı.
Boyutları varsa bilmiyorum. Genel olarak puanım on üzerinden beş. Çünkü küçük telefonun işlevini görmedi. Her zaman da aynı boyutta telefon kullanmayacağız zaten. Evet, bizden bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi seyirler, hoşça kalın.